Tarıma e, büyük bir sevdamız vardı bizim. E, bunun sevdayı bize aşılaması da e, Cumhurbaşkanımızın e, hep açıklamaları, hep e, bunlar şey oldu. Biz de şuna inanıyorduk ki tarım olmazsa olmaz. Yani Türkiye'de, dünyada her e, şeye bu tarım gerekli. Burası bin üç yüz dönümlük bir e, arazi ama bu arazi tamamen yüzde sekseni dağ, bayır böyle bir şey. Yüzde yirmisi ancak böyle tarıma elverişli bir yerler idi. Biz bunları kendi imkanlarımızla e, <clears throat> iş makinelerimiz vardı. Bizim geçmişimizde inşaat işleri de yapmıştık biz. Elimizde iş makineleri de vardı. Biz bu dağları e, karış karış adım adım işleyerek e, şey yaptık. E, fidanı hazır hale getirdik. Tabii araştırmalarımız da oldu bizim. E, e, danışmanlarımız e, tuttuk. Bizim e, üniversitelerden e, destek aldık bunlarla ilgili. E, <clears throat> fidana karar verdik. E, fidanın bin üç yüz dönümün sekiz yüz altmış dönüm kısmını işledik. Bu bölgede bu fidanların işlenmesi, yapılması batıya nazaran bir beş kat daha hem zor hem maliyetli hem de fidanı yaşatması iklimsel olarak fevkalade farklı, yani zor buralar. Çünkü kışı soğuk, Yazda bu bölge aşırı derece sıcak olur. Fidan da ilk üç sene çok bakım isteyen bir meyve türü bu ceviz. Onun için biz sürekli bölgede bir de eleman yeteri kadar bunu bulamıyoruz. Yani işten anlayan çok fazla şeyimiz olmuyor. <clears throat> Eleman bulmada zorluk çekiyoruz. Bölgede çevre köylerden köyler terk edip çekip büyük şehirlere göçen insanların yerlerini kiraladık biz. Hı hı. Kiraladığımız tarla sayısı iki yüz bir parsel. yedi yüz dönüm kadar arazinin içerisinde arpa, buğda, yulaf, yonca bu gibi arazileri e, ekmiş. Şu anda e, ekilen e, arazi şeyimiz beş yüz dönüm kadar ekmişiz. iki yüz dönümde çayıra bırakmışız. Hı hı. Çayır. Fakat e, tarımdan Ç K S işli olmadığı için e, destek hiç alamıyoruz. E, sebebi e, vatandaştan kiraladığımız yerler ikili anlaşmayla kiralıyoruz. E, dedesinin üzerine kayıtlı. Ç K S işlenmeyince tarım buna destek e, veremiyor. Biz kendi imkanlarımızla bunları yürütüyoruz. Yukarıdan bir tane yağmur düşüyorsa aşağıda biz göletlerimize bunları topluyoruz. Bunun yanı sıra vatandaşı da incitmeden, vatandaşın suyuna biz şey yapmıyoruz. Tamamen kışın işte feyazan dönemlerde kar sularını, işte yağmur sularını ki göletlere depolama yapma suretiyle ve buralarda damlama yöntemiyle fidanların her birinin başına damlama borusuyla boru çekmişiz. E, sulamayı bu şekilde yapıyoruz. Tarımsal şeyi bu beş yüz dönüm ektiğimiz yerin de e, birçoğu şeyli, sulu durumuna getirdik. Yani hiçbirinin başında su yok. Ama biz bu göletlerden fazla ihtiyacımız olan fazla suları oralarda arpaya, buğdaya, özellikle yoncaya, e, hayvanlarımızın yemini tamamen kendi e, şeyimizle e, üreterek e, dışarıdan almadan kendimiz üretmeyi düşünüyoruz.
Biz akşama kadar koşuştursak, şantiyede de kalsak, şey yapsak, böyle peynir ekmeğiyle de kendimizi burada ikame etsek, akşam olduğu zaman veyahut da günüzün bu suyun böyle olduğunu gördüğümüz zaman ekinlerin yeşerdiği, kuzuların melediği, böyle bir, bir şeylerin oluştuğu için o kadar mutlu oluyorum ki ben. E, zaten o mutluluk olmasa bu işi başaramayız. E, çok e, doğru bir iş yaptığımı, hiç pişman olmadığımı e, ben bunu zaman zaman hep kendime böyle şey yapıyorum. Çünkü <clears throat> kendim altmış yedi yaşındayım. Bundan ben gelecekte ne bekleyebilirim ki? Ben bundan daha çok mutlu olabiliyorum. E, çünkü benim kendim için yapmıyorum. Çocuklarım, torunlarım, Türkiye, herkese faydası olacak. Burada e, projenin tamamlandığı zaman e, otuz beş bin fidan olacak. Şu anda on altı bin e, fidandayız. otuz beş bin tane fidan bu dağları yemyeşil edecek. Ve burada bir görsel olarak e, kuşları e, faydalanacak, bunun her canlı da faydalanacak. E, hem o e, yönü var, hem de gelecek nesile büyük bir eser bırakmış olacağız.